Konusu işini aşkla yapmak sevgili dostlar. İşini aşkla yapmak ne demek? Ben diyorum ki bir insan, insan sorumluluğunu yerine getirebilmesi için hangi işi yapıyorsa yapsın, bak sevdiği iş ya da sevmediği iş. Sevmediği işse zaten, ama o sevmediği işte dahi orada belli bir ücret kazanıyorsa, velev ki bu ücret asgari ücret olsun, önemli değil. Zaten sevmiyorsan o işi, ücretini de beğenmiyorsan çıkacaksın, ayrı mesele. Ama çıkmayıp çalışıyorsan, onu kabul etmişsen o işi sevgili dostum en iyi şekilde yapmak zorundasın. Dünyada o işi en iyi yapan kişi olmak zorundasın. Bu senin insani olarak sorumluluğun. Eğer bunu yapmadığın takdirde var ya, ondan sonra sevdiğin iş de senin başına geldiğinde, sevdiğin işi de göreceksin ki aşkla yapamıyorsun. Çünkü insan hayatının bir bölümünde farklı, bir bölümünde farklı olamaz. Sen nasılsan, senin disiplinin, davranış şekillerin, karakterin nasılsa yaptığın her işe o şekilde sirayet eder. Senin yaptığın işi, işini iyi yapmak, yaptığın iş, aldığın paranın karşılığı değildir sevgili dostum. O yaptığın iş var ya, karakterinin karşılığıdır. Aldığın para karakterinin karşılığıdır. İşini iyi yapmak zorundasın. Hangi iş olursa olsun. O işi en iyi sen yapan olacaksın. Böyle hedef koyacaksın kendine. O zaman ileride sevdiğin işi bulduğunda zaten göreceksin ki o işi nasıl parlattığına sen bile şaşıracaksın. Onun için işini iyi yap. Ne olursa olsun işini en iyi sen yap. Eğer sokakları süpürüyorsan oradan geçen birisi desin ki gördüğü zaman, yahu burada sokakları süpüren birisi var ki dünyada bunun üzerinde sokağı süpüren birisini tanımadım. Hiç önemli değil. Tuvaletleri temizliyorsan tuvalete gelen birisi desin ki burada işin dünya standartlarında yapan birisi var. Ben böyle tuvalet görmedim kardeşim desin. Eğer bir şey satıyorsan o kadar güzel, o kadar dürüst, o kadar temiz sat ki gören kişi bunu diğerlerine anlatsın. Hiç abartmıyorum. Başımıza gelen her şey arkadaşlar, inanın işimizi kötü yapmamız, işimizi verimli yapmamamız, işimizi savsaklamamız nedeniyledir. İşini iyi yapmak sevgili dostum, işini tutkuyla yapmaktır. İşini tutkuyla yapacaksın. İşini tutkuyla yapmak ne demektir biliyor musun? O kumaş var, o kumaş. İşte o kumaşı yüreğinden çektiğin bir iple dokumaktır. Sevgilin giyecekmiş gibi. İşini iyi yap. Sana garanti veriyorum. O işini iyi yap. Dünya standartlarında yap. Göreceksin ki hem senin için hem ülken için her şey daha güzel oluyor sevgili dostum. İşini iyi yap. Hangi işi yapıyorsan yap, mutlaka iyi yap. Bu kendine karşı olan sorumluluğun, inanıyorsan yaratıcıya karşı olan sorumluluğundur.
İnançlı insanlar işlerini yaparlar çünkü bilirler ki o işlerin her saniyesinden hesaba çekilecekler. İşimizi iyi yapmak zorundayız. Dünya standartlarında yapmak zorundayız. Yoksa bir gün yarın Afganistanlılar gelir bizi geçerler bu ülkemizde arkadaşlar. İşin ne olursa olsun lütfen işini iyi yap. Sabah uyanınca de ki kendi kendine, ben işimi daha iyi yapabilmek için neler yapabilirim? Bu işi uluslararası standartlarda nasıl öğrenebilirim? Yabancı kaynaklardan ben işimi mükemmel yapabilmem için hangi kaynaklar var? Hangi ekstra kitaplar okuyabilirim? İşte o zaman beklediğin işte, sevdiğin işte, kariyerinde her şey gelecek. Kaldı ki bunun sana vermiş olduğu huzur var ya, dünyada hiçbir şeye benzemez. Bak bu ne emin ol, bu huzur bile sana yeter. Ve sen işini iyi yapmayı öğrendiğinde, işini güzel yapmayı öğrendiğinde, o disiplini öğrendiğinde hayatındaki her alana zaten o disiplini bulaştıracaksın. İnsan böyledir. Bizim karakterimiz ve kişiliğimiz yaptığımız her işe sirayet eder. Tembel bir işin adamın yaptığı hangi iş olursa olsun o tembellik her işe bulaşır. Çalışkan, disiplin sahibi bir insanın yaptığı her işte o hangi işi yaparsa yapsın o disiplinle yapar, o çalışkanlıkla yapar. Semih Saygıner'i biliyorsunuz değil mi? Bilardocu. Adam disiplin uzmanı. Bu adam hangi işi yaparsa yapsın aynı standartta yapıyor. Dünya şampiyonu standartında yapıyor adam. Şarkıcılığa soyundu, dünya standartında yaptı. Başka bir şeye soyundu, dünya standartında yaptı. Eline hangi işi alırsan al, işini iyi yapıyorsan bir kere işini iyi yapmayı öğren. Hangi işi eline alırsan al, onu en mükemmel şekilde yaparsın. İşini iyi yap. Kendin için iyi yap. Ailen için iyi yap. Ülken için iyi yap. Dünya için iyi yap. Seni yaratan için iyi yap. İşini iyi yap. Göreceksin her şey yoluna girecek. Ülkemiz için de böylesi daha güzel olacak. Bununla ilgili size bir şey anlatmak istiyorum. Beni çok etkileyen gerçek bir hikayedir.